Kalbi benim en geride.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9'a.
Voleybolun Savunma Bakanı 26 Nisan 1993'te Ankara'da doğan Gizem Örge, genç yaşlarda voleybola olan tutkusunu keşfetti. Ankara Eczacı Voleybol Kulübü'nde başladığı voleybol yolculuğu onun için bir dönüm noktası oldu. 2013 yılında VakıfBank'a transfer olduğunda voleybol sahasında adını uluslararası alanda duyurmaya başladı. VakıfBank'ta geçirdiği 8 yıl boyunca büyük başarıya imza attı. Gizem, genç yaşlardan itibaren milli takımda büyük başarılar elde etti. 2015'te U23 Dünya Şampiyonası'nda ikincilik yaşadı. 2021-22 sezonunda Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra 2023'te Türkiye Kadın Milli Voleybol takımıyla Milletler Ligi, Avrupa Voleybol Şampiyonası ve Voleybol Dünya Kupası zaferlerine imza attı. 2024 Paris Olimpiyatlarında ise takımının 4. olmasına katkıda bulundu.
Sen de inşallah bir gün orada olacaksın. Baba buradayım.